Birkan. Yenge çağırıyor.
Girin. Oturun. Neyin nesi bu Temur'un kızı? Kaç yaşında?
Biz de ilk defa duyduk Firuze yenge.
Dayınız Temur'un her şeyini bilir. İlla ki bahsi geçmiştir. Sizin de mutlaka kulağınıza bir şeyler çalınmıştır. Bak bana her şeyi anlatın, gerçekten fena olur.
Yenge vallahi bak. Dumrul dayı bizim yanımıza Temur Bey'in özeline konuşmaz. Bize öyle mevzular açılmaz bile. İnan bak ne istersen onun üzerine yemin edebilirim.
Peki. Özelini bilmiyorsunuz. Tamam. Peki niye tıktı bizi buraya böyle? Ha? Niye evimizden kaçtık geldik buraya? Hiç mi sormuyorsunuz Dumrul dayınıza ne oluyor diye?
Sorsak da söylemez ki, lafı ağzımıza tıkar.
Arayın o zaman dayınızı. İstanbul'a niye gitmişler? Neresinde ne yapıyorlarmış? Öğrenin, sonra da bana anlatın. Hadi.
Kulağını kesip eline versen hayatta dayım istemediği şeyi söylemez. Ararım ama boş yere azar işitiriz. Yakmayın bizi durduk yere yenge. Sabaha haber gelir.
Yerini bulun o zaman. Bulun, öğrenin. Hadi çıkın şimdi.
Kızım, biraz sakin olur musun lütfen? Saatlerdir deli gibisin. Kendine zarar vereceksin.
Böyle bir şey nasıl saklanır anne? Aklın alıyor mu? Ya mesela düşün, benim bir çocuğum var. Ben o çocuğu gidip bir yerlerde birine bırakıyorum. Sonra buraya geliyorum, evleniyorum ve kocama tam 6 yıl bu çocuk hakkında hiçbir şey söylemiyorum. Sence bu normal bir şey mi? Çok garip değil mi anne? O zaman belki başka şeyler de saklıyordu benden. Koskoca çocuk. Belki de küçük, onu da bilemiyorum. Belki de benimle evliyken yaptı. O yüzden kemküm ediyor. Gerçekten delireceğim anne.
Bak çok haklısın. Gerçekten çok haklısın ama bir karar vermen lazım. Sen bu adama güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum anne. Bilemiyorum.
Eğer Temur'a güveniyorsak, ki ben çok güveniyorum, mutlaka mantıklı bir açıklaması olacaktır bize.
Bilmiyorum anne. Gerçekten bilmiyorum. Belki de İstanbul'a gidip kendisinden dinlemem lazım.
Şunu kaldırır mısın lütfen?